Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Alya da arkamda oturuyor. Normalde sandalyesi şu tarafta olurdu. Şimdi Orhan öbür tarafa koymuş. Alya gözükmüyor şimdi arkada ama Alya arkamda oturuyor. Alya bugün okula gitti arkadaşlar. Orhan onu aldı.
Gözüküyor ama.
Ondan sonra Orhan işe gitti şimdi arkadaşlar. Ben de Alya'dan arabaya bindim. Annemgile doğru gidiyoruz. Bakalım anneannem gelecek. Annemgille beraber nasi köftesi yapacağız arkadaşlar. Nasi köftesi çok güzel köfte oluyor. İçli köfteden de güzel olur. Anneannemin çok güzel tarifi var. Onu inşallah sizinle bugün paylaşacağım. Geldim arkadaşlar annemgile şimdi bakın. Annem öğün hazırlıkları yapmış böyle. Size de göstereyim. İç harcını hazırlamış. Bunu söyledi annem, çekmiş kameraya babamla. Size göstereceğim tabii ki. Annem burada yemeklerini bile hazırlamış akşama. Şu küçük tencerenin içinde de fasulye var. Çok tatlı. Alya tabii ki dışarı çıktı. Hemen oyuncaklarını alacak babamla.
Yıllık enflasyonun kayda değer şekilde yükseldiği belirtildi. Değerlendirmede çekirdek enflasyonda yavaşlamanın kesintiye uğradığı vurgulanırken gıda hizmet grubunda yükselen aylık fiyat eğilimine dikkat.
Bu arada arkadaşlar şöyle annemle nasi köftesi yapıyoruz. Bu tarif benim kanalımda bulabilirsiniz. Çekiyoruz şimdi.
O öldü.
Evde de sinek vardı. Babam da sinek kovaladı. Şurada şöyle göstereyim.
Var mı başka kızım?
Yok ben.
Böyle sinekleri yakalasın.
Sinekler.
Arkadaşlar bakın şimdi annem köfteleri böyle yaptı. Yumurtanın içine atıyor. Ben yumurtadan alıp köfteleri şöyle iyicene bir süzüyorum. Bunun içine atıyorum. Bak anne.
Hı hı.
İyi gidiyor arkadaşlar. Bakın böyle yapıyoruz köfteyi. Çok kolay aslında. Ama işte biraz zaman alıyor. Şöyle köfteleri alıp.
Şimdi onu şey yap elinden iyice.
Şimdi bunu elimle böyle iyicene bunu da iki kere yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bir.
İyicene elinden hafif de böyle sıkacaksın.
Böyle sıkayım mı az?
Ya yapışsın. Hı.
Bak.
Dedesinin kafasını kapatıyorum.
Bak böyle aldım.
Kapat kızım, kapat da bitmesin şeyler. Bak benim kızım nasıl akıllı, kapaklarını kapatıyor geri değil ya.
Kurban olur o.
Yoksa kurur değil mi kızım? Evet. Bir dene bakayım onu. O olmuyor galiba.
En son köftelerim artık arkadaşlar.
Olabilir.
Bunları şimdi hepsini bir kere geçirdik.
Tamam, hepsi oluyormuş kızım.
Bunları böyle.
Hepsi oluyor. Onlar dursun orada, tamam.
Ondan sonra hepsini bir daha geçirdikten sonra galeta ununun içinden ve yumurtanın.
Çok yapalım kızım. Hı.
Ondan sonra bunların işi bitmiş oluyor. Lapa lapa kar yağıyor.
Anne çekme beni. Çekme.
Oh, tamam, neden?
İşte.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi hepsini böyle bir kere geçirdik bu köftelerin.
Benim ayağım ağrıyor.
Yumurtadan ve galeta unun içinden. Şimdi ondan sonra bunun içine yine ekstra yumurta kıracağız. Ekstra galeta unu koyacağız bu kapların içine. Ondan sonra bu işlemi bir daha böyle hepsini yumurtadan geçirip iki kere geçiriyorsun yani.
Hı.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın hepsi oldu şimdi. Şöyle bir güzelce de koydum hepsini. Babam şöyle bir kabadan saydı bunları sizler için. Herhalde şöyle bir 200-220 arası falan çıktı diyor babam ya. Şöyle şimdi bakalım bunlar bir posta birazcık kızartıp şimdi yiyeceğiz. Tadına bakacağım tabii ki nasıl oldu. Şöyle.
O yumurtalı ya az köpürüyor.
Ya. Çok güzel oluyor ama arkadaşlar. Bunu kesinlikle yani yapın derim. Arkadaşlar bu arada bunu normalde hemen kızartmıyoruz. Yani şimdi bir azıcık kızartacağız yemek için. Ondan sonra arkadaşlar bunları diprizde donduruyorsun, paketliyorsun, koyuyorsun. Misafirin gelince mesela çıkartıp kızartabiliyorsun. Diprizden çıktıktan sonra da iyicene şeyini beklemiyorsun. Yani beklemek zorunda değilsin. Buzunu çözdürebilirsin. Ama ben normalde şey yapıyorum. Buzunu çözdürmeden yağı iyicene şey yapacaksın. Ne diyorlar ona anne?
Isınacak kız yani.
İyicene ısınacak. Ondan sonra atıp kızartabiliyorsun. Yani istersen de buzunu önce şey yapacaksın.
Açacağım.
Açacaksın. Ondan sonra kızartabilirsin. Çok güzel oluyor. Bunu gerçekten arkadaşlar yapın, deneyin, yiyin. Türkiye'de var mı bilmiyorum bu şey baharatları falan içine koyacağım sos, o ketçap mayonez dediğimiz falan. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Biz burada yapıp yiyoruz. İnşallah Türkiye'de de vardır, bilmiyorum. Köftemiz hazır arkadaşlar. Bakın kızarttık şöyle köfteleri, şimdi yiyoruz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu köftenin tarifini sayfamda görebilirsiniz. Oradan yapın arkadaşlar. Çok güzel.
O bir üromastiks.
Şöyle arkadaşlar bakın, bu arada annemle Alya mutfakta oyun hamuru yapıyorlar.
Oyun hamuru yapıyor.
Hepsini değil mi?
Normalden hani mağazadan aldığımız
Hepsini dök.
Hepsini. Hepsini.
Azıcık su, azıcık zeytinyağı, tuz.
ama bu ne var? Su, su, zeytinyağı, tuz,
Böyle kaynatıyoruz. Al ya da un.
Hepsini mi?
Hepsini dök. Hepsini dök.
un.
Oh, sallanıyor. <laughs> So, şimdi orada bir daha var, onu da dökelim. Hepsini değil de bakalım, ayarlayalım bir. Hadi.
Bakın arkadaşlar, böyle çocuklarınıza yapabilirsiniz mesela oyun
Ayarlayayım.
Böyle pişiriyoruz.
hamuru.
Açalım.
Ben dökeceğim.
Hı hı.
Aslında böyle renkleri de olacak. İçine renk katıp renk renk yapacaksın.
Var ya şu, var herhalde renkli şeyleri.
Var mı?
Gıda boyasından.
Evet ya, aynen.
Gıda boyaları oluyor ya, o zaman renk renk yapabiliyorsun.
Döktü döktü. Şaşkuam. Şaşkuam.
Bu sıcak tencere yerine değil oğlum anne.
Tamam.
Hı, İyicene karıştırıyoruz, pişiriyoruz. Bunu sonra az daha un kattım. Sonra unu yapışkan olunca biraz daha un katabilirsin. Eline göre sonra da ayarlayabilirsin.
Onu biraz yapışkan oldu. O yapışkan oldu.
Ona bakacak sonra az soğusun. Şey olunca.
Sıcak mı?
Aha, şimdi çok sıcak. Sonra az
Yakaladın mı?
Yakaladım.
Yakaladın mı?
Yakaladım.
Dur, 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 dur. Şunun üstüne alalım. Dur, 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 dur. Şunun üstüne şey yapayım. He, öyle ya.
az un kattım. Az cıvık olursa yapışmaz eline, biliyor musun? Az cıvık olursa az daha un katabiliyorsun.
Yakaladın.
Bu neredeyse de
Olmayı da ben yakaladım.
Ama sineği ben yakaladım.
iyi böyle.
Güzel oldu.
Geri geldi.
Ama sineği ben yakaladım.
Böyle bir oyun hamuru arkadaşlar.
Ama
Annem.
Geri.
sineği ben yakaladım.
Aferin kuzuma. Aferin. Bakayım. Azıcık daha un açacağım.
Allah. Başka sinek var mı? Ah, orada sinek.
Ha, yeter.
Ne orada sinek?
Artık tam iyi olur herhalde.
Nerede kızım?
Ha, sinek.
Nerede sinek Alya?
Ha, nerede sinek? Sinek avlıyor, sinek.
Arkadaşlar bunlar da.
Hani var mı başka sinek? Bak bakalım.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Yok, başka sinek kalmamış kızım, başka yok. Tamam. Buraları ne yaptın? Buraları?
Anne ben yakasam mıydı?
Hayır, sen çekil az kenara. Tamam, iyi ki doğdun Alya.
Çekildim de.
Hip hip hurra!
Şunu taksaydım.
Nasıl?
Önce üfle, onunla yakarız.
Fena değil.
Anne onun şeyi yok.
Kömür bu kadar kaliteli değil.
Ne kan niet. Şöyle arkadaşlar, yemeğimiz de hazır. Pilav, fasulye. Şu tencere ne güzelmiş mam. Küçücük. Şöyle fasulyemiz var. Bu makarna. Bu da sosu arkadaşlar. Böyle şimdi yiyeceğiz hep beraber. Ayam da simit yiyor burada. Maak dat je niet gek, hè?
Annem kendin al. Gel. Alya'ya da koy annem yemek. Ne diyor dayı sana?
Arkadaşlar, günlerden cumartesi, biz evdeydik, şöyle bir gezme turuna çıktık beraber. Scapino varmış burada da, bir bakayım dedim Scapino'da neler var. Şöyle.
Bu. Anne hadi gel içeriye girelim.
Alyam'la burada beraber geziyoruz Alyoş'umla.
Anne içeriye girelim.
Biraz ucuzluk varmış, bakayım. Annem. Burada ucuzluk var. Şöyle arkadaşlar bakın, Wangtang yemeğe geldik. Alya da yiyor. Tavuk bunlar arkadaşlar böyle. Arada gelip yeriz biz böyle. Orhan da yiyor.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi, biz evdeyiz hafta sonu arkadaşlar. Böyle biraz da yorgunum sanki. Orhan evde, Alya evde, hepimiz evdeyiz. Az şöyle bir çıktık dolaştık, bir Aldi'ye uğradık arkadaşlar. Şimdi Aldi'den iki tane yumurta aldım. 2 euro 55 kuruştu galiba bir tanesi. Bir tane yine şöyle bir mantar aldım. Bir tane marul aldım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane şöyle ekmek kestirdim. Bunlar böyle güzel oluyor. Ondan sonra Alya'ya şu yoğurtlardan aldım. Bir tane böyle tereyağı, sürme tereyağı aldım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane soğanım neredeyse bitiyordu. Herhalde 2-3 tane kaldı. Bir tane şöyle fırına koyma ekmeği aldım. Ondan sonra bir tane daha şu yoğurttan. Ondan sonra şuna makarna yapıyorum ya arkadaşlar, kookroom. Bu böyle sarımsaklı sürme peyniri. O da güzel oluyor. Ondan sonra şunlardan aldım arkadaşlar ve slagroom aldım. Dedim belki Alya bir pasta falan süslerse yine kendi. Yine bir tane böyle var evde ama bir tane daha süt aldım yanına. Alya şunu aldı, çikolatayı kendi. Bir tane şöyle peynir aldım. Ondan sonra yine bir tane bir un aldım. Bir tane un, bir tane şöyle içecek. Bir tane bunda böyle yumurta salatası gibi ekmeğe sürmek için. Bir tane böyle ketçap mayonez aldım arkadaşlar. Bu ketçap mayonez normalde böyle çiğ makarnalarına falan kullanıyorum ve o nasi köftenin içine de ketçap mayonez böyle bundan giriyor. Geçen annem bile götürdü, azıcık giriyor. Onun içine böyle bu kadarcık falan koyduyduk herhalde. Bu var. Ondan sonra bir tane böyle slagroom aldım ve Alya'ya da şöyle bir içecek aldım. Arkadaşlar işte bu kadar aldıklarım. Bir tane de şöyle paket maden suyu aldım arkadaşlar. Bence bu kadar. Evet, burayı bir hemen topluyorum. Evet arkadaşlar, artık burada videomuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar görüşmek üzere inşallah. Videomuzu beğenin, yorum yapın. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olun. Çok mutlu oluruz. Ve arkadaşlar Instagram'da Ayhan Ailesi Hollanda olarak geçiyoruz. Oradan da bizi takip ederseniz seviniriz. Görüşmek üzere inşallah. <laughs>